Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun yirmi üç Nisan hediyesinin seçmek için paylaştığı, seçtiği zaman paylaştığı görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Annesiyle birlikte alışverişe giden Küçük Emirko'muzun en tatlı ve en keyifli gezisinden, en keyifli görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.